Thank you. gün böyle bir mənzərəyle rastlarsanız bilin ki siz ekspres krizittesiniz. Çünkü burada her şey tamamıyla değişildi. Faizlere son gol oldu. Krizit kıymetleri çok kişi oldu. İndi her bir malın üzerindeki kıymeti 24'e bölüp ayrılık ödenişinizi dərhal bileceksiniz. Bakın, Paltar Uyan cemi 432 manat. Bölürük 24 aya, budur. Aylık ödeniş cemi 18 manat. Soyducu ayda cemi 25 manat. 82 santimetrelik televizör her ay cemi 19 manat. Notebook var ise ayda cemi 21 manat. Şahsiyet vesikanızla gelin seçin alın aparın ve yalnız bir aydan sonra birinci ödenişe edin. Unutmayın faizler 0 manat. İlk gün ödeniş 0 manat. Ödemek imkanı 24 aya dek. edin ve öz kulaklarınızla eşitin. Telefon 464 77 15.